Tekrardan selamlar. Bu e, yolsuzlukla ilgili, bu Türkiye'de bugünlerde işte belediye başkanlarına yönelik olarak yapılan yolsuzluklarla ilgili e, herkesin işte C H P'liler hırsızlık yapıyor mu? İşte e, sadece C H P'liler mi hırsız? Sadece işte AK Partililer mi hırsız? Gibisinden bir muhabbet dönüyor. Şimdi bu muhabbetin dönmesini e, ben toplumun içerisindeki ayrışmanın, kutuplaşmanın artık had safhadan artık dayanılmaz noktaya doğru çıktığını, çıktığına bağlıyorum, çıkmasına bağlıyorum. Çünkü e, bunu daha önce bir videoda bahsedecektim, başka konulara açıldı. E, yani İzmir'in merkez ilçelerinden altı yüz bin nüfuslu ilçesinde, yani birkaç ilçede çalıştım ben ama e, en son çalıştığım yerde e, belediye başkanlığı ile ilgili isim vermeye gerek yok. İsimler üzerinden dönmeyeceğim. E, o dönemde tabii ki muhalefet partisinin belediye başkanı. Yani baktığımızda oradaki dönen ihalelerin, yapılan e, işlerin ne kadar süflü, ne kadar böyle e, pis bir düzen içerisinde yapıldığına hepimiz şahit olduk. Ben bizzatihi şahit oldum. Bir konuyu anlatacağım. Bir eski çalışanım bir gün e, birlikte oturuyoruz. E, kendi e, iç emniyetin bir başka yerde bir birimi var. İsim vermeyeceğim oradaki birimleri de. E, isimlere yaklaşmaya gerek yok. Oturuyoruz. Benim tabii belediye başkanı ve belediye başkanı yardımcıları, e, ilçe müdür yardımcısı olarak ben e, tabii en eski ilçe müdür yardımcılarından birisiyim. Yani üç yıl orada görev yaptım. Benim kadar orada üç yıl boyunca kalan kimse yoktu. Sadece e, amirlerden, işte grup amiri ya da diğer karakol amirlerinden bir ya da iki kişi vardı. Tam olarak hatırlamıyorum şu anda kaç kişi oldu. Ben üç yıl orada üç yılı geçkin süre zarfında dolu dolu görev yaptım. on yedi yirmi beş Aralık sonrası aynı zamanda üniversitede olduğu için ilçede tabii ki altmış bine yakın öğrencisi var. Ve e, bu her gün bu genç neslin, bu insanların sokağa çıktığı bir e, bugün benim yaşadığım, e, şu an Norveç'te yaşadığım şehrin e, nüfusu e, koskoca, yani bakarsanız e, şeyden, haritadan Rogaland bölgesi, e, yani bölge olarak e, benim yaşadığım şehir Stavanger'in nüfusunu iki yüz iki yüz elli bin civarında nüfusu var. Şimdi bu kadar dağınık yatay mimari içerisinde e, oluşan bir e, şehrin e, alanına baktığımda, buradaki insanların yaşam kalitesine ve e, sokaktaki dolaşıma baktığımda e, küçücük merkez ilçe İzmir'in altı yüz bin insanın o ilçede yaşamasını e, şimdi düşündüğümde hakikaten korkunç bir rakam ve korkunç bir insanlık dramı bence yani. Biz kendi toplumumuza, kendi insanımıza en büyük kahpeliği yapıyoruz bu yöneten insanlar olarak. Benim bu aşamada çok fazla yetki ve şeyim söz konusu değil. Ama ben eğer bu ülkede ee, iyi ki de görev yapmamışım, iyi ki de o e, sürecin içerisinde e, hakikaten e, belediye başkanı olmuş olsaydım herhalde şu anda çok büyük bir ızdırap duyardım yani. Eğer buralardaki bu yaşam kalitelerini kendi milletime, kendi halkıma, kendi ülkemdeki insanlara e, yaşatamamanın vermiş olduğu bu ızdırabı hakikaten ben yaşardım. Çünkü vicdanlı insan, adaletli insanlar bu ızdırabı, bu sıkıntıyı kendi e, işlerinde hissederler. Eğer hissetmiyorsa zaten o insanlardan e, insanların da sorgulamasında fayda var. Şimdi buradaki e, bu hikayeyi anlatırken e, belediyede bir ruhsat işlemi var. Tabii ben belediye ruhsat işlerindeki işte müdürünü tanıyorum, oradaki mühendisleri tanıyorum. Her biriyle hoşbeş e, muhabbetlerimiz var. Ama e, tabii bu kadar şeye rağmen biz e, kendi çapımızda kendimize yönelik hiçbir şeyde fayda sağlamadık. Allah o gün o şeyleri bize sağlatmadı. Ha derseniz ki e, emniyet için evet ben e, kendi ilçem için hatta başka ilçeler için birçok şey yaptırdım. E, bazı diğer ilçelerdeki müdür yardımcısı arkadaşların e, durumları e, yani kendi ilçelerine, polislere veya ekip otolarına vesaire gibi yönelik yaptırmak istedikleri şeylere dahi ben katkı sağlamakta hiç çekinmedim. Şimdi orada otururken bir gün sabah e, bana dedi ki ya müdürüm dedi, sizin dedi işte belediyede dedi e, tanıdığınız bir sürü insan var. E, işte her şunları tanıyorsunuz, bunu tanıyorsunuz falan. Tamam söyle dedim ya kardeşim ne istiyorsun sen de, derdin ne yani? Bırak benim tanıdıklarımı saymaktansa derdini söylesen nedir? Ben senin için ne yapabilirim yani? Sonuçta benim çalışanım, benim çalışanlarıma da birçok şey yapmışım.
Onlara dedim ki ee, ne yapabilirim senin için? Ee, bizim dedi yeni yapılan bir e, apartmanımız, yani taşındığı, oturduğu sitenin e, ruhsatı ile ilgili problem varmış. Ben dedim detayını bilmem. Yani ben sana o ruhsatlarla ilgili, o işlerle ilgilenen kim varsa, e, belediye başkan yardımcısı ya da ne bileyim ruhsat işleri müdürü, e, oradaki mühendis, kimse yani evrak işleriyle ilgili bakılacak ne varsa ben söyleyeyim, yardımcı olsunlar. Ondan sonra e, diye kendine söyledim. Hatta bu arada bir espri yaptım onu söylemeden önce. Dedim ki yani ne kadar tutuyor falan dedim. O gün için bir, çok ciddi bir rakam söyledi bana. Bu kadar falan dedi. Dedim ya bu sadece bu evrak işi falan mı? Yok dedi yani işte şu kadarını istiyorlar falan dedi. E, e, şu kadarı ne peki? E, şu kadarı da işte cebellezi. Korkunç bir rakam yani. Dedim ki e, o rakamı verme onlara dedim. E, yarısını sen bana ver. Ben dedim senin işini çözeyim. Yarı parası da size kalsın. Şakasına söyledim yani. Korkunç bir şey. Ve bunu şaka olduğunu da daha sonra üç dört kez dikte ederek yüzüne söylemeye çalıştım. Çünkü o, onu bu şekilde anlayabilecek kapasitede birisi de değil zaten. Böyle kapasitesiz bir adam. Ee, yani bunu bana zaten e, işte hani siz yapın demesindeki hani size verelim gibisinden işte siz yapın bu parayı size verelim gibisinden e, sözünü ben de kendisine direkt olarak tamam o zaman ver yarısını ben yapayım. E, ondan sonra yarı para da size kalsın değişimi adam hakikaten e, şaşkınlıkla izledim ve bunu şey yaptı. Yani beni çok iyi tanımasına rağmen bunu yapabileceğimi düşündü. E, sonra kendisine dedim ki yani burada e, rüşvet vermeye meyilli olan adam rüşvet de yer. Bunu söylerken e, elini dedim şöyle bir tart. Nerelere gidiyor bu söz? Ya dedi müdürüm işte dedi bilmem ben dedi işte siz öyle deyince dedi ben de şakasına tak. Ya kardeşim bu işin şakası makası yok dedim. Ben sana he desem dedim dünden razısınız zaten dedim yani. O paranın yarısını da belki bir şekilde e, kendileri iç edecekler. Yani mesela orada zaten bütün site sakinleri de işinin hallolmasına bakıyor. Yani birçok şeyle zorluk e, çıkartılıyor. Yani bu anlatmak istediğim düzen şu. Yani o ilçede bir inşaat firmasının bulunduğu bir merkez vardı. Bütün paralar orada toplanıyordu. Yani sen gidiyorsun oraya para yatırıyorsun. Oradan sana bir e, böyle bir bir not bir şey veriyorlar. Sen onunla gidiyorsun e, belediyedeki o konularla ilgili işlerini çözüyorsun. Hakikaten Yani bu korkunç bir düzenin içerisinde e, milyonlarca dolar, milyonlarca T L dönüyor. Bu hak, hukuk bu şekilde insanların e, ceplerinden çalınıyor. Bizlerin vergilerinden çalınıyor. Sonra da dikiş tutamıyoruz. Tutamazsınız tabii. İnsanlar yani affedersiniz on katlı bina yapılacak yere veya on tane daire yapılacak olan apartmanın olduğu yere adam yüz tane daireyi sığdırıyor. Kutu gibi yaşıyorsunuz yani. Kümeste yaşar gibi. Ya bakın şu coğrafyadan bir bakın yani şey, coğrafya diyorum özür dilerim. Haritadan bir bakın. Şu yaşadığım şehirdeki iki yüz elli bin nüfusun yaşadığı şehirdeki e, yaşam alanına ve şehrin büyüklüğüne bir bakın. iki yüz elli bin nüfusa bakın. Sonra e, Türkiye'de İzmir'e bakın ki zaten Türkiye coğrafyasının yani buranın e, tabii ki coğrafyası bizim Türkiye'ye göre çok büyük nüfusa göre ama sonuçta anlatmak istediğim mevzu şu. Yani e, bununla ilgili bir e, mimarın e, bu Maraş depreminden sonraki yaptığı bir çalışmada e, yaklaşık Konya ya da Karaman kadar bir yer kapladığı, yani yatay mimariyle yapılacak olan e, Türkiye'deki yaşam alanlarının e, bu alanlara sığdırılmasıyla, yani yapılmasıyla e, yaklaşık Konya kadar veya Karaman kadar yer kaplayabileceği hususunda bir e, söylemini, bir e, tweetini görmüştüm. Bu korkunç kıyası e, insanlar sırf kendi ceplerine, rant uğruna, buna aslında halk da dahil. Çünkü neden? Halk eski devletin, vatandaşın, başkasının hakkının üzerine çökerek yapmış olduğu, kurmuş olduğu o gecekondu evi on katlı veya işte ne bileyim bir yirmi katlı bina şeklinde müteahhite vererek oradan haksız yere on on beş daire alarak işte bir şekilde e, şuursuzca bir zenginlik elde etmiş oluyor. Kendi emeği. Yani sen diyeceksin ki ya ben çalışarak kazandım. Kardeşim o çalışarak o araziyi almadın sen. Sen çalışarak o gün o e, araziyi almaya çalışsaydın o arazinin e, onda birini alamazdın. Bu şekilde biz kendi kendimizi kandırıyoruz. Lütfen kendimizi kandırmaktan vazgeçelim ve e, yapmış olduğumuz bu hakkaniyetsiz, bu haksız kazançlarla e, dönen bu sistemin içerisinde lütfen kendinizi ahmak yerine koydurmayın. E, bunu buradan e, tekrar e, sunmakta fayda var. Kendinizi kandırmayın. Ve şu anda bu şekilde kendinizi kandırarak da siyasetin içerisinde iktidara ve saray rejimine müthiş bir şekilde destek oluyorsunuz. Bunu unutmayın.